Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Ah demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Hay, hay. Bu dervişlik bir nimettir, bilene büyük devlettir. Yansız yakasız gömlektir, giyemezsin demedim mi? Bu dervişlik bir nimettir, bilene büyük devlettir. Yansız yakasız gömlektir, giyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Oh demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir demdir gelir geçer, uyamazsın demedim mi? Bu bir demdir gelir geçer, uyamazsın demedim mi?
Efendim Konya Tuzlukçu Müftüsü Sayın Adnan Zeki Bıyık'ı dinledik ve arkadaşlarını dinledik.
Eyvallah.
Sizi kamuoyunda popstar olarak mı tanıyorlar efendim?
Evet efendim, öyle söylerler, evet efendim.
Ne kadar enteresan değil mi? Yani yaptığınız işle böyle bir yorum yapmanız, gerçi bu bir ilahiydi ama ilerleyen dakikalarda bir şarkı da sizden dinleyeceğiz.
Şarkı da isteyeceksiniz. Evet efendim.